Evet dostlar, Koza Altın İşletmeleri %2000 arkadaşlar. Bakın önemli, %2000 sermaye arttırımı yapacak. Nasıl sermaye arttırımı? Bedelsiz sermaye arttırımı yapacak arkadaşlar. Sermayesini kaça çıkaracak anladığım kadarıyla arkadaşlar toplam 3 milyon 50 bin lira arkadaşlar bir sermaye artışı. Hatta 3 milyon 50 değil arkadaşlar, 3 milyar 50 milyonla TL'ye yükseltilecek bir sermaye artışı var gözüküyor. Açıklamayı hemen okuyalım. Şirketimiz 5 milyar Türk lirası kaydı sermaye tavanı içerisinde 152.500 Türk lirası olan çıkarılmış sermayesinin tamamı iç kaynaktan karşılanmak suretiyle 3 milyar 50 milyon Türk lirası %2000 oranında arttırarak 3 milyon 202 bin, 3 milyar 202 bin 500 bin liraya çıkarılması ve sermaye hisselerinin nevi başlık 6. maddesinin tadiline ilişkin izin ve onay verilmesi 27 Aralık 2020 tarihinde Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuru yapılmıştı diyor. Yapılan başvuru Sermaye Piyasası Kurulu tarafından onaylanmış olup 2 Şubat 2023 tarihi ve 2023'e 5 sayılı bültende yayınlanmıştır diyor arkadaşlar. Yani diyor ki tarih belli değil bu arada. Ne zaman bölünmenin olacağı tarihi belli değil. Onu net bir şekilde söyleyelim. İleride mutlaka açıklanır ama %2000 oranında bir sermaye artışı, bedelsiz sermaye artışı var gözüküyor %2000 oranında arkadaşlar. Hayırlı olsun.